Şarkısıyla girelim mi? İstedim ben özellikle. Bir Mustafa şarkısı
يا مصطفى أنا بحبك يا مصطفى، 7 سنين في العطارين، دلوقتي جينا شماكسين.
Hocam nasıl bak? Mısır'ın en popüler şarkılarından biri bu. Sinan abi nasıl?
Chérie je t'aime, chérie je t'adore, comme la
Çok güzel şarkı.
Mısırlı Mustafa Muhammed ha.
salsa del pomodoro.
Oh! Oh!
Chérie je t'aime, chérie je t'adore, comme la salsa del pomodoro.
Abdülkerim abime gelsin, bütün Fenerlilere gelsin. Oh!
يا مصطفى يا مصطفى أنا بحبك يا مصطفى، 7 سنين في
Ya Mustafa, oh Mustafa Muhammed.
Deveye binmiş.
Mısır çöllerinden geldi.
العطارين، دلوقتي جينا شماكسين.
Mısır çöllerinden Kadıköy'e geldi. Mısır çöllerinden geldi. Sanki 40 yıldır Türkiye'deki gibi tak tak golünü attı. Nasıl klas Sinan abi?
İyi futbolcu, iyi futbolcu.
Aldı.
Çok fark etti.
Ayak içiyle kontrolü yaptı. Çak! Böyle biraz
Çok. Şimdi iki takımın santraforuna baktığın zaman bir tane her iki takımın baktın kalecileri iyi.
santrfor yok Fener'de.
Atan, tutan dediğin zaman tutanları iyi.
Oo evet doğru. Muslera falan müthiş. Altay da iyi.
Ama birinin atanı fark ettirdi, fark yarattırdı. Müthiş bir gol attı. Zeki çekiyor, yana topu alıyor.
Tabii.
Harika köşeye. İyi futbolcu, kuvvetli oyuncu. Daha da çok iş yapacak. Yalnız
Başka fırsatlar da kaçırdı. Atladı.
3 günde bir maç yalnız Adele kasık sakatlıklarını gördünüz. Saracchi, Lines.
Tabii.
Yani bayağı sakatlıklar var ama şimdi oyuna baktığın zaman sen yine birazdan apucuma ne istiyorsan
Dikkatli olmaları lazım. <laughs>
Daha var mı başka şeyler hediye?
vardır
<laughs>
Sinan
onun, vardır o.
Vardır değil mi?
abi birazdan yorum yap.